Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X'te ne... Ay P K X dedim. Roblox'ta ne oynuyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ne oynuyoruz?
Gizli maden, gizli madenlere değme.
Gizemli. Ne? Tamam hadi gel şimdi yerleri bulalım. Bunlar niye böyle cüce olmuş küçülmüşler lan bunlar?
Ben de oynuyorum.
Hadi gel İpek buraya gel İpek.
Biliyorsun.
Küçülüyor muyuz? Evet katıl dedim.
Katıl de.
Ay çok tatlıyım. dört saniye içerisinde başlayacakmış. Bunlardan birisinin içi tuzak var arkadaşlar. Mayın yerleştiriyorum ben. <laughs> Arkadaşlar mayını yerleştirdim. Ay çok heyecanlıyım. Gerçekten çok güzel bir oyuna benziyor. Arkadaşlar <laughs> İnşallah İpek doğru seçenek. Evet şimdi sıra bende arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. Çok heyecanlandım. Yaşasın güvenli. Evet şimdi sıra İpek'te. Mayını yerleştirdim arkadaşlar. Bakın İpek nereye mayını yerleştirdi bilmiyorum.
Kendini
İpek nereye geldin ya? Çüş, oraya kadar gelebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım. İnşallah doğru mayına. Mayına basmadan İpek'in kalesine gideceğiz herhalde. Öyle bir şey mi? Bilmiyorum ki. İpek sıra sende. Evet İpek nereye gitti? Evet orası doğru. Ben şuraya geleceğim. İnşallah patlamaz mayın üstümden. İpek sende sıra. Ee, çok heyecanlandım arkadaşlar. Şurayı seçtim. Ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. Arkadaşlar İpek bir yere mayın yerleştirmiş. Ben de yerleştirdim. Benimkini görüyorsunuz ama İpek'inkini göremiyorsunuz. İnşallah İpek benim mayınımı patlatır. Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım gerçekten. İnşallah İpek buralarda mayını patlatmayız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım bu arada. Ve patla! <laughs> İpek! Arkadaşlar İpek patladı. Patla İpek sen patla. Arkadaşlar çok güzeldi ya. Çok beğendim. Nereye gidiyorsun İpek? Neredesin? Gel burada oynayalım hadi. Katıl dedim.
Çok tatlı.
Ay, çok güzel. Arkadaşlar şimdi e, mayını seçiyoruz. Ben İpek'i bir sıfır yeniyorum arkadaşlar.
Ben seçtim.
Şunu seçtim. Evet ben de seçtim. Ben de seçtim. İpek ayaklarım buz gibi. <laughs> Niye? Üşüdün mü kızım? Evet arkadaşlar İpek güvenliği seçti. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar çok heyecanlıyım gerçekten. İnşallah mayını İpek patlatır. Bam!
Bir daha oynamadım. Kısa sürdü.
Arkadaşlar evet.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar.
Eğer anne ben e, eşit olacağız, tamam mı?
Şimdi bir biriz arkadaşlar.
Ben bir değilim.
Ha, ben iki birim. Ay, iki sıfır.
Ama ben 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 iki olduğumda bitecek.
<laughs> Ay. Arkadaşlar iki sıfır İpek'i yeniyorum şu anda. Mayını yerleştirdim. Ben bilmem İpek'cim artık. iki sıfır yeniyorum seni. Ona göre. Evet İpek'cim, hadi bekliyoruz. Kim başlıyor? Ha, tamam.
Ben orayı seçmedim ki.
Nereyi seçtin?
Aa, benim oyun oraya gitti.
Sen seçmezsen seni o oraya götürüyor o zaman. Hızlı olacağız.
E, seçtim ama.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım, bakalım İpek benim mayınımı patlatacak mı yine? iki sıfır İpek'i yeniyorum arkadaşlar.
Önüne gidiyor.
Sen iyi basacaksın ama yerine iyi basacaksın İpek'cim, bahane yok. Mayını patlatırsan bum. Gidersin bum bum. Eti bum. Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şu an her şey yolunda. İzleyiciler de bazen arada bir gülüyorlar. Evet. Birazdan mayına hazır mıyız?
Nereye gitti?
Ay nereye gitti o ya? Ben oraya basmadım ki.
Bak bende de böyle oldu.
Ha, anladım. Yanlış yere gitti ama neyse, seçti orayı sonuçta. Evet arkadaşlar bakalım İpek mayına, mayına değecek mi? Benim mayınımın nerede olduğunu görüyorsunuz ama biz İpek'inkini göremiyoruz. Evet bakalım. <laughs> Mayınlara patlatalım mı arkadaşlar? iki sıfır İpek'i yeniyorum. Bakalım kim patlayacak? Çok az yerimiz kaldı ya arkadaşlar. Bir de aynı yeri seçmiş oluruz. Ne olur biliyor musunuz arkadaşlar ya? <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Mayın nerede İpek? Arkadaşlar çok az yer kaldı ve mayını bulamadık ikimiz de. Çok <laughs> heyecanlıyım. Ama İpek mayına patladı. Mayına geldiği zaman bum diyeceğim arkadaşlar. Bum. Ay inanmıyorum İpek, belki aynı yeri mi seçtik acaba? <laughs> Evet sıra İpek'te arkadaşlar. Arkadaşlar İpek mayına geldiğinde bum diyeceğim. Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Arkadaşlar dört tane yer kaldı. Dört tane. <laughs> İyi bilmiyorum İpekçi, sen bilirsin. <laughs> İpek sende sıra. Haydi bakalım. <laughs> Arkadaşlar ay birlikte bum diyeceğiz, tamam mı? Aa, iki yer kaldı. Arkadaşlar şu manzarayı görüyor musunuz? İki yer kaldı. İkisinden biri mayın. Ve bum. <laughs> Dur bir dakika İpek lütfen. Dur. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir oyun gerçekten. <laughs> Ya lütfen İpek'cim yapma. Ama çok acıttın. Hadi bir daha oynuyoruz.
Ben üç olana kadar oynayacağım.
Diyorum.
Bay bay.
Ay.
Arkadaşlar söyleyeyim, ben üç olana kadar oynayacağız. Tamam mı anne?
Hadi devam ediyoruz arkadaşlar.
Tamam mı, tamam mı?
Tamam sus ya.
Ben, ben, ben üç olana ben, <laughs>
İpek'cim düzelt kendini. Kapatıyorum bak İpek.
ben üç olana kadar oynayacağım.
Arkadaş, arkadaşlar üç sıfır yeniyorum İpek'i. Az önceki şeyi gördünüz mü ya? İki kişi kalmıştık değil mi İpek?
Oynamayacağım.
İki yer değil mi? Hadi bir daha oynuyoruz. Gel buraya.
Ama anne, ben üç olursam bir daha oynayacağım.
Ha. Hayır bak bu, ben bir şey söyleyeceğim. Bu turu da kazanırsan sen beni yenmiş oluyorsun. Ama ben kazanırsam ben yeniyorum. Tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar mayını seçiyorum şu an. Arkadaşlar ya muhteşem bir şey yaptık az önce ya. Gerçekten arkadaşlar. İki tane kaldı. İkisinden biri mayındı. Demek ki İpek o köşeyi seçmiş. Ben öteki köşeyi seçmişim arkadaşlar ya. Ben seçtim.
Sen
Ha tamam. İnşallah mayın değildir. Bu oyunu, bu oyunu kim kazanırsa o birinci artık arkadaşlar. Çünkü daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Evet devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım. İnşallah yine öyle bir şey olur arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzel geçti benim için. Az önceki tur çok güzeldi arkadaşlar. Evet, biz İpek'le aynı yeri seçtik diye düşündük ama değilmişiz arkadaşlar. Bakalım bu sefer bu oyunu İpek, kazan İpek kazanırsa arkadaşlar, ben üç olsam da İpek yeniyor arkadaşlar.
bir şey söyleyeyim mi? Ben e, yerime geldiğimde bunu diyeceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. İnşallah aynı yeri seçsek bence çok güzel olur. O zaman ikimiz de kazanmış oluruz.
Evet, bu.
Öldün mü? Bum! Evet arkadaşlar İpek yendi. Yani bu oyunu İpek kazandı arkadaşlar. Çünkü öyle söylemiştim ben. Çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz. Çok eğlendik biz. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.